YapYap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün size dünyanın en hızlı elma soyma tekniğini göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler: bir matkap, bir matkap ucu, bu uç özel bir uç arkadaşlar, on dört numaralı uç, bir meyve soyacağı ve elma. Arkadaşlar matkap biraz tehlikeli bir alet olduğu için dikkatli olmanızı öneriyorum size. Ve bu yiyecek bir şey yapacağımız, yiyecek bir şey soyacağımız için ben bu matkap ucunu ve soyacağı iyice temizledim. Size de temizlemenizi öneririm. Öncelikle matkap ucunu matkaba geçiriyorum ve bu aparat yardımıyla sıkıştırıyorum. İyice sıkıştırıyorum ki daha sonra başımız ağrımasın. Evet, iyice sıkıştırdım. Şimdi elmayı alıp şöyle arkasından matkabı geçiriyorum. Şimdi elmayı soymaya hazırım. Matkabı çalıştırıyorum ve elma soyacağını elmaya tutuyorum. Evet, gördüğünüz gibi elma soyuldu. Bir başka elma daha deniyorum. Matkabı elmaya geçiriyorum. Ve evet, şimdi elmayı soymaya hazırım. Evet, gördüğünüz gibi elma tertemiz. Çok da güzel bir kabuk bıraktı bize. Görüyorsunuz. Elmalar yenmeye hazır arkadaşlar. Çok pratik bir yöntem. Çok hızlı hemen elmaları üç beş saniye içinde temizleyip soyabiliyoruz. Biraz ortalığı kirletiyoruz. Benim gözlüklerim, suratım da dahil olmak üzere birkaç böyle yerim yapış yapış oldu. Ama dediğim gibi çok kısa bir yöntem. Afiyetle yiyebilirsiniz. Roket yapacağım. Evet, çok eğlenceli bir şey bu. Freddie Mercury Queen grubundan hatırlarsınız. Bugün bana eşlik edecek. Gerekli malzemelerim alüminyum folyo, bir adet kibrit, bir adet ataş ve çakmak. Öncelikle bu roket için rampa yapacağız. Bu rampayı da ataştan yapacağız. Şöyle ataşın şu orta kısmını taban yapacağım. O yüzden orayı düzlüyorum. Şu geniş kısmını da roketi takacağım. Şöyle orayı da böyle düzlüyorum. Evet, rampamız böyle olacak. Şimdi roketi yapmaya başlayabilirim. Şöyle şu kadar bir parça alüminyum folyo bana yetecek roket için. Şöyle şuralarını da düzleyeyim. Evet. Roketin yakıtı olacak olan şey kibrit arkadaşlar. Kibriti şöyle en ucundan kırıyorum. Şöyle şu kadarcık bir parça elde edeceğiz arkadaşlar. Bu parçayı da kullanacağım şimdi. Şimdi kibritin kükürtlü tarafını, yanacak olan tarafını buraya koyuyorum. Birazcık uçtan boşluk bırakıyorum. Altına da diğer odun parçayı koyup Alüminyumu ona sarmaya başlıyorum. Düzgün sarmaya özen gösteriyorum. Evet, şu uçta kalan şimdi boş tarafı sivriltiyorum. Orası roketimizin ucu olacak. Şöyle sivrilttim. Görüyorsunuz. Şimdi bu arkadaki odun parçayı, şu odun parçayı çıkarıyorum. Onunla işim kalmadı artık. Şimdi bunu şöyle koyuyorum. Roketi oraya takıyorum ve şuradan dipten hafif sıkıyorum ki sabit dursun. Çok sıkmayacağım. Yoksa uçmaz. Evet, roketim hazır. Artık rampadan çıkabilir. Kibriti koyduğum yere doğru çakmağı tutuyorum ve hep birlikte olacakları izliyoruz. Bugün size şişe, çöp şiş, balon ve makas yardımıyla silah yapacağım. Hemen geçiyorum ben nasıl yapacağıma. Şişemi şöyle uç tarafından, en uç tarafından, yani yaklaşık olarak şuralarından keseceğim. Şöyle bir delik açıyorum. Şişemi deldim. Şimdi deldiğim yerden düzgün bir şekilde kesiyorum ama bu makasla kesemiyorum. Biraz daha büyük bir makas aldım bunun için. Evet, bu parçayı bu şekilde kesip çıkardım, görüyorsunuz. Şimdi bu balonu bu vidalı olan, kapağı taktığımız olan tarafına şöyle parmağımız yardımıyla geçiriyoruz. Şu anda silahımız hazır durumda arkadaşlar. Şimdi mermimizi de ucuna koyup bir bakalım nasıl. Evet, budur. Şimdi bunu dışarıda bir balonun üzerinde deneyelim bakalım. Evet, şimdi sıra geldi silahımızı denemeye. Mermimiz silahımızın namlusunda. Mermimizi çekiyoruz ve fırlatıyoruz. Vurduk ama patlatamadık. Bu sefer bu mor olanı vurmak istiyorum. Evet, şimdi bir deneme daha yapıyorum. Bu sefer iki balonu birden patlatmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Gerdiriyorum. Ve başardım. Son bir uyarı, lütfen bunu hiçbir canlıya doğrultmayın. Gördüğünüz gibi oldukça tehlikeli bir silah. İki tane balonu belki arda arda koyarsak üç tane balonu patlatabilir. Bu yüzden hiçbir canlıya bunu doğrultmuyoruz.
Sizlere dondurma çubuğundan ok ve yay yapmayı öğreteceğim. Bu nasıl olacak? Hemen geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada suyun içinde beklettiğim bir dondurma çubuğum var. Bunu alıyorum öncelikle. Neden suyun içinde beklettik bu dondurma çubuğunu? Biliyorsunuz yay yapabilmek için hafif açılı bir tahta parçasına ihtiyacımız var. Bu açıyı verirken, bu eğimi bu parçaya, bu tahtaya verirken kırılmaması için bir süre bunu biz suda beklettik. Biraz yumuşattık. Şimdi hemen yay yapımıza geçelim. Bu dondurma çubuğumuzu şu şekilde diagonal olarak kesiyoruz. Bir çentik açacağız oraya. Şöyle ufak bir çentik açtık. Evet, görüyorsunuz. Biraz kısa oldu ama çok da önemli değil o bölüm. Aynı şekilde diğer tarafına da çentiklerimizi görüyorsunuz. Dört tarafında da çentik attık. Şurada ufak bir kırığımız var ama olsun. Önemli değil. Şimdi diş ipimiz var burada. Bunu her eczaneden bulabilirsiniz. Diş ipi. Bu diş ipimizden şöyle uzunca bir parça koparıyorum. Bu diş ipini bu açtığımız çentiklerden şöyle doluyorum ve bir düğüm atıyorum. Çözülmemesini garantilemek için bir düğüm daha atıyorum. Evet, şu anda oldukça sağlam. Bu yaptığımız parçayı, ıslattığımız parçayı biraz esnetiyoruz. Evet, şu anda görüyorsunuz yayımız hazır. Şu fazlalıklarını keselim. Hazır durumda. Şimdi bunun için ok yapmamız lazım. Oku nasıl yapacağız? Kulak çöpünden yapacağız. Kulak çöpünü şöyle kesiyoruz. Şu parçayı, uzun olan parçayı ok olarak kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar, evet, şöyle alıyoruz bunu. Kamerayı vurmak istiyorum. Evet, yanından da olsa vurdum. Yanan ok yapalım. Bunu nasıl yapacağız? Hemen yine okumuzu hazırlıyoruz. İçine bir tane kürdan şöyle geçiriyoruz. Evet, kürdanımız da oldu. Kürdanımızın fazlalık bölümünü şuradan gene kesiyoruz makas yardımıyla. Bu naylonun erimemesi için, kulak çöpündeki naylonun erimemesi için kürdanı taktık. Şimdi bu parçamızı, bu hazırladığımız kürdanlı kulak çöpünü vazeline buluyoruz. İyice her tarafını buluyoruz. Biliyorsunuz vazelin yağlı bir madde. Bunu bu hale getirdik. Şimdi öncelikle okumuza yerleştirelim ve sonra yakalım.
Evet. Görüyorsunuz yanıyor. Şimdi bunu atıyorum. Evet. Yanan ok yaptık. Gördüğünüz gibi. Bugün sizlerle beraber pipetten bir enstrüman yapacağız.
Ne enstrüman yapacağız?
Bu vuvuzela ile zurna arası bir ses çıkarıyor bu enstrüman.
Hadi bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum ben.
Çok enteresan, bence çok da eğlenceli bir sesi var. Şimdi arkadaşlar hemen gösteriyorum. Pipeti alıyoruz. Bir tarafını şöyle, Melih'ciğim sen de bak, bir tarafını şöyle ucundan üçgen olacak şekilde iki tarafından kesiyorum.
Tamam.
Yani şöyle bir şöyle, bir de aynı şekilde öbür tarafından aynı yerden kesmeye dikkat edersek daha güzel bir ses alacaktır. Simetrik olursa.
Çok sivri olmadı benimki ama bakalım.
Evet.
Neyse.
Şöyle bir şey oldu.
Seninki daha güzel olmuş. Peki.
O da olacaktır. O da aynı etkiyi verecek. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu makasın şöyle arka tarafıyla şurayı kırmamız gerekiyor. Pipetin sağını solunu.
Düzlememiz gerekiyor diyorsun.
Evet, düzlememiz, düzlememiz yani kırıyoruz, düzlüyoruz öyle.
Kırmamız değil.
Evet, bir kaval gibi oldu. Şimdi ses çıkarmaya hazır. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Tam şurayı, şu üçgen yeri dudaklarımıza dayayıp öyle kapatıp üfleyeceğiz bak.
Tamam. Benden <laughs> ses çıkmıyor Cem.
Sendeki çok...
Bende küçük bir frekans var. Bir de diğer pipetleri deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Nasıl bir ses çıkıyor onlardan.
Tamam, diğer pipetle deneyelim. Bu pipet biraz daha ince arkadaşlar.
Bakalım nasıl ses çıkacak bundan.
Eğlenceli bir enstrüman yaptık. Siz de bunu evde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Tek ihtiyacınız olan pipet ve makas. Gördüğünüz gibi pipetin ucunu sivriltiyoruz. Ondan sonra üflüyoruz. Müthiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.